Medine-i Münevvere devri. Hazreti Halid bin Zeyd'in evini teşrifleri. Sevgili Peygamberimizin Biset'in on üçüncü yılı on iki Rebiülevvel'inde miladi altı yüz yirmi iki senesinde Medine'ye hicretiyle on sene sürecek olan Medine devri başladı. Peygamber Efendimiz Halid bin Zeyd Ebu Eyyub el-Ensari Hazretlerinin evini teşrif edince alt katta oturmayı tercih ettiler ve buraya yerleştiler. Böylece kainatın efendisini ağırlama ve evinde bulundurma şerefi bu mübarek zata nasip oldu. Hazreti Halid şöyle anlattı. Resulullah evimi şereflendirdiğinde alt katta oturmayı tercih etmişlerdi. Biz de üst katta oturuyor ve bu hale çok üzülüyorduk. Bir gün anam babam size feda olsun ya Resulallah. Benim yukarıda oturmama, sizin de alt katta bulunmanıza gönlüm razı olmuyor. Hoş görmüyorum. Bu bana çok ağır geliyor. Ne olur zat halinizin yukarıda, bizim de alt katta oturmamıza müsaade buyurunuz, dedim. Bunun üzerine, ya Eba Eyyub, evin alt katında bulunmamız bize daha münasip ve elverişlidir buyurdular. Gelen ziyaretçilerle daha rahat görüşme düşüncesiyle alt katta kalmayı uygun gördüler. Biz de evin üst katında bulunduk. Bir gün su testimiz kırıldı. Dökülen suların Resulullah'ın üzerine damlayıp rahatsız olmasından korkarak hanımımla örtüneceğimiz tek kadife yorganımızı hemen suyun üzerine bastırdık. Ebu Eyyub el-Ensari üst katta olmaktan son derece sıkılıyordu. Sonunda kendisi alt kata inip Resulullah Efendimiz'i yukarı çıkardı. Ebu Eyyub Hazretleri buyurdu ki, Resulullah Efendimiz'e daima akşam yemeği yapıp gönderirdik. Kalanını bize gönderdiği zaman ben ve hanımım Ümmü Eyyub, Resulullah'ın elinin değdiği yerleri araştırarak oralardan yer ve bununla bereketlenirdik. Yine bir gece yapıp gönderdiğimiz soğanlı veya sarımsaklı yemeği Resulullah geri çevirmişti. Onda izini göremeyince feryat ederek yanına gittim. Ya Resulallah, anam babam sana feda olsun. Siz akşam yemeğini geri çevirdiniz fakat onda mübarek parmak izini göremedim. Halbuki ben ve Ümmü Eyyub geri çevirdiğin yemekte elinin değdiği yerleri araştırmakta ve bununla bereketlenmekteydik dedim. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem buyurdular ki, bu sebzede bir koku hissettim. Ondan yemedim. Ben melekle konuşan bir kişiyim. Onu yemek haram mıdır diye sordum. Hayır. Fakat ben kokusundan dolayı ondan hoşlanmadım buyurunca, sizin hoşlanmadığınız şeyden ben de hoşlanmam dedim. Peygamberimiz, siz onu yiyiniz buyurdular. Bunun üzerine biz de ondan yedik ve bir daha o sebzeden Resulullah'a yemek yapmadık. Yine bir defasında Resulullah Efendimizle Hazreti Ebu Bekir'e yetecek kadar yemek hazırlayıp huzurlarına götürdüm. Resulullah, ya Eba Eyyub, Ensar'ın eşrafından otuz kişiyi davet et buyurdu. Ben yemeğin azlığını ve belki Resul-i Ekrem bu yemeği çok zannettiler diye düşünürken tekrar, ya Eba Eyyub, Ensar'ın eşrafından otuz kişiyi davet et buyurdular.
Binlerce düşünce içinde Ensardan otuz kişi davet ettim. Geldiler. O yemekten yediler, doydular. Bir mucize olduğunu anlayıp gelenlerin imanları kuvvetlendi ve bir daha biat edip gittiler. Sonra altmış kişi davet et buyurdular. Ben mucize olarak yemeğin azalmadığını gördüğümden daha ziyade sevinerek altmış kişiyi Resulullah'ın huzuruna davet ettim. Geldiler. O yemeklerden yediler. Hepsi Resulullah'ın mucizesini tasdik ederek döndüler. Ardından Ensardan doksan kişi çağır buyurdular. Çağırdım, geldiler. Resulullah'ın emri üzerine onar onar sofraya oturup yediler. Hepsi de bu büyük mucizeyi görüp gittiler. Böylece yüz seksen kişi yemek yedi. Yemek ise benim götürdüğüm kadardı ve hiç el sürülmemiş gibi duruyordu. Ensar ile muhacirlerin kardeş olması. Peygamber Efendimiz Medine-i Münevvere'de daha sıkı bir bağlılığın tesisi için hicret eden muhacirleri ve onları evlerinde barındıran ensarı birbirlerine kardeş yaptılar. Hazreti Ali en sona kalınca unutuldum sanarak "Ya Resulallah, beni unuttunuz mu?" diye sormuştu. O zaman alemlerin efendisi "Sen dünyada ve ahirette benim kardeşimsin" buyurmuştu. Bu kardeşlik maddi ve manevi yardımlaşma esasına dayanıyordu. Böylece yurtlarından, yuvalarından ve akrabalarından ayrı kalmanın mahzunluğu bir miktarda olsa giderilmiş olacaktı. Zaten Medineli Müslümanlar Allahü Teala'nın dinini yaşayabilmek ve yayabilmek için memleketlerini terk eden muhacir kardeşlerine kucak açmışlar, evlerine buyur etmişler, onlara her türlü yardımı yapmak için canla başla çalışmışlardı. Bu kardeşlik tesisiyle birbirlerine daha candan sarıldılar. Resulullah Efendimiz her muhaciri mizacına uygun olan bir ensar ile kardeş yapmıştı. Öyle ki bu kardeşlik babalarından kalan malı paylaşacak seviyedeydi. Her Medineli arazisini, bağını, bahçesini, evini, mallarını, nesi varsa ikiye ayırıyor, böylece yarısını muhacir kardeşine seve seve veriyordu. Muhacirlerden Abdurrahman bin Avf Hazretleri şöyle anlattı. Biz Medine-i Münevvere'ye hicret ettiğimizde Resulullah Efendimiz beni Sa'd bin Rebi ile kardeş yaptı. Bunun üzerine kardeşim Sa'd bana, "Ey kardeşim Abdurrahman, ben mal bakımından Medineli Müslümanların en zenginiyim. Malımı ikiye ayırdım, yarısı senindir" dedi. Ben de, Allahü Teala malını sana mübarek ve hayırlı eylesin. Benim mala ihtiyacım yok. Yalnız beni alışveriş yaptığınız çarşınıza bir götürüver kafi dedim. Böyle bir fedakarlık ancak İslam kardeşliğiyle mümkün oluyordu. Adem Aleyhisselam'dan bu zamana kadar pek çok göç olmuştu. Fakat böylesine manalı ve yüce bir hicret, dışarıdan gelenler ile yerli halk arasında bu kadar muhabbetli bir kaynaşma ve samimi bir kucaklaşma olmamıştı. Nitekim Allahü Teala mealen, müminler ancak kardeştirler buyurdu.
Bununla gerçek sevgi ve samimiyetin maddi menfaatle değil, iman ve inançla olabileceğine işaret buyruluyordu. Eshab-ı kiramdaki bu hal Resulullah Efendimizin bir sohbetiyle ele geçiyordu. Sevgili Peygamberimizin mübarek kalbinden fışkıran deryalar misali feyz ve bereketler Eshab-ı kiramın kalplerine akıyor, bunun neticesinde görülmemiş bir fedakarlıkla birbirlerini seviyorlar ve kardeşlerini kendilerine tercih ediyorlardı. Ensar ve Muhacirin bu yeni İslam merkezinde el ele, gönül gönüle vererek İslam dininin kuvvetlenmesi için her fedakarlığa katlanmak ve sonunda şehadet mertebesine kavuşmak üzere söz verdiler. Bu şekilde Resulullah'ın etrafında toplanıp İslam dininin esaslarına uyarak yeni bir nizam ve mesut bir hayat kuruyorlardı. Artık İslamiyet hicret hadisesiyle devlet olma yolunda ilk adımını atmıştı. Medine-i Münevvere ise İslam dininin beşiği ve merkezi haline geliyordu. Medine'de Eshab-ı Kiram'dan başka Hristiyanlar, Yahudiler ve puta tapan müşrikler de vardı. Yahudiler Beni Kaynuka, Beni Kureyza ve Beni Nadir olmak üzere üç kabileden meydana geliyordu. Bunlar İslam'a ve bilhassa sevgili peygamberimize ziyadesiyle düşman idiler. Bu arada Mekkeli müşrikler Peygamber Efendimizin Medine'de eshabını birbirlerine kardeş yapmak suretiyle kaynaştırmasını kendileri için büyük bir tehlike görmüşlerdi. Kısa zamanda bu işin üstesinden gelemezlerse Müslümanlar güçlenip Mekke'ye saldırabilir, bıraktıkları arazilerini, evlerini, yurtlarını ellerinden alabilirlerdi. Bu düşünceler içinde bulunan Mekkeli müşriklerden Medineli Müslümanlara tehdit mektupları geliyordu. Bu mektupların birinde, şüphesiz ki aramızda düşmanlık bulunan hiçbir Arap kabilesinde bizi sizler kadar öfkelendiren olmamıştır. Çünkü bizden olan bir adamı bize teslim etmeniz gerekirken ona yardımcı olup kucak açarak korudunuz. Bu sizin için çok büyük bir kusurdur. Lütfen onunla bizim aramızdan çıkınız ve onu bize bırakınız. Eğer onun gidişatı iyi olursa buna en çok sevinecek olan biziz. Aksi olursa onu çekip çevirmek de yine bize düşer deniliyordu. Bu mektuba Hazreti Ka'b bin Malik peygamberimizi metheden çok güzel bir cevap yazdı. Mekkeli müşrikler Medineli müşriklere de aynı şekilde tehdit mektupları yazdılar. Onlara da eğer bizim adamımızı şehrinizden çıkarmaz veya öldürmezseniz üzerinize yürür, sizleri öldürür, kadınlarınızı hizmetimize alırız diyerek tehditlerde bulundular. Bunun üzerine Medineli müşrikler Abdullah bin Übey münafığının etrafında toplanıp fırsatını buldukları an Resulullah Efendimiz'e zarar vermek için karar aldılar. Müslümanlar bu durumu öğrenince sevgili peygamberimizi korumak için ellerinden gelen bütün gayreti gösterip onun etrafında kenetlendiler. Geceleri sokağa çıkamaz, evlerinde uyuyamaz hale geldiler. Übey bin Ka'b anlattı ki, Resulullah Efendimiz ile eshabı Medine-i Münevvere'yi teşrif ettiklerinde Müslümanlar müşrik Arap kabilelerinin düşmanlıklarına hedef oldular.
Eshab silahlı olarak sabahlara kadar nöbet bekledi. Eshab-ı kiram yek vücut olmuşlar, tehlikeli hallerde bütün güçleriyle Müslüman kardeşlerine yardıma koşuyorlardı. Bunların başında sevgili Peygamberimiz geliyordu. Resulullah Efendimiz her güzel haslette önde olduğu gibi cesarette de eshabının en önünde yer alırdı. Gecenin hangi saatinde olursa olsun bir feryat işitilince Peygamberimiz hiç kimse varmadan atı ile oraya yıldırım gibi yetişir, korkulacak bir şeyin olmadığını eshabına bildirir ve onları teskin ederdi.